Herkese merhabalar. Bugün kendi çikolatamızı kendimiz yapıyoruz. Ben genelde roş tarzı bir şeyler yapmayı tercih ediyorum. Daha önce Antep fıstıklarını kavurmamıştım ama bu sefer biraz kavurmak istiyorum çünkü çiğ olarak lezzetini çok beğenmedim. Yağsız tavada yine yağ koymadan Antep fıstıklarını biraz kavurarak başlıyorum. Ben genelde malzemeleri size göstererek başlıyorum ama bunda çok fazla malzeme yok. Ne kullanıyoruz? Ben organik ham kakao kullanıyorum. Gördüğünüz gibi kakao yağı kullanıyorum. Antep fıstığını gördünüz. Tatlandırmak için de bunların dışında işte pekmez kullanabilirsiniz, bal kullanabilirsiniz ya da şu aralar çok popüler olan agav şurubunu kullanabilirsiniz. Kavururken çıkan çıt sesinden hafif hafif kavrulduklarını anlarsınız. Burada önemli olan fıstıkları nemli bırakmamak. Bu yüzden mutlaka bir kağıda bezle birlikte sarın. Şimdi ben şurada gördüğünüz gibi mutfak havlusunun üzerine bir kağıt havlu yerleştirdim. Onları böyle üzerine koyacağım ve kendilerini güzelce saracağım ki rutubeti de alsın. Böylece kavurduğumuz fıstıklar çıtır çıtır olarak kalmaya devam etsinler. Şimdi işe ilk önce kakao yağını eriterek başlıyoruz ama benim aldığım kakao yağı biraz büyük parçalarda, benmaride de zor eriyor. Bu arada bulduğum tarifler de hep fincan bardak ölçüsünde olduğu için ilk önce kakaoları küçük parçalara ayırarak başlıyorum. Buna 1,5 su bardağı kakao yağı koyacağız. Ben bu tip şeyleri keserken ekmek bıçağını kullanmayı tercih ediyorum. Çikolataları keserken de aynı zamanda. Gördüğünüz gibi hani çok daha kolay parçalanıyor. Böylece işinizi bir hayli kolaylaştırmış oluyor. Ben fincan yerine şu ölçeklerden kullanmayı tercih edeceğim. Biraz daha rahat boşaltmak açısından. Bu yarım kaplık ölçek. Çünkü fark ettim ki bir kaplı kullanırsam kakaom yetmeyecek. Bundan 3 kap benmaride eritmemiz için tahminim şu anki kakao yağımız yetecek gibi gözüküyor. Kakao yağımızı benmari usulü eritmeye. Benmari usulü eritirken iki noktaya dikkat etmek lazım. Bir, tencerenin dibinin direkt suyla temas etmemesine. O zaman yağı yakayabilirsiniz. Çikolatayı da yaparken böyle hareket ediyoruz. Onun dışında da gelen buharın mümkün olduğu kadar bu parçaları direkt işlememesi lazım. O yüzden size önerim kısık ateşte benmariyi yapmak her zaman. Gördüğünüz gibi kakao yağımız güzelce eridi. Şimdi buna kakaosunu ekleyeceğim. Eriyen kakao yağımıza yine aynı şekilde ölçeğimizde 3 kap ya da siz nasıl isterseniz işte 3 fincan kakaomuzu ekleyip İyice karıştırıyoruz. Ben organik ham kakao kullanıyorum. Sizin de tercihinize kalmış. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Kakao yağının içerisinde kakaoyu iyice karıştırana kadar eritiyoruz. Siz bu aşamada eğer evinizde varsa daha önce de söylediğim gibi 3 fincan süt tozunu önce yarım su bardağı, yani bir fincan kadar suda, sıcak suda eritiyorsunuz ve buna ekliyorsunuz. Benim evde süt tozu yoktu. Baktım genelde krema da kullanılmış. Şans eseri krema vardı. Ben de onun yerine bir fincan sıcak krema ilave ediyorum ki bir anda soğuyup buradaki eğimi karıştırmasın. Şimdi gördüğünüz gibi akışkan bir sıvı durumundayız. Temperleme çikolata yapımının en önemli adımıdır. O yüzden bunu şimdi balını da ekleyeceğim ama daha sonra fıstıkları ekleyene kadar iyice karıştıracağım. Şey yapacağım ki parlaklığı ve şeyi gerçek çikolataya benzesin. Yalnız harika kokuyor. Şekerli malzemeyi eklerken biraz damak tadınız da önemli. Benim tariflerde bir kap bal yazıyor. Ben ona göre ekleyeceğim ama tadına da mutlaka bakın. Hani ilk yaptığımda pekmez eklemiştim. Bana mesela daha şekeri az gelmişti. Sonra tekrar eklemek durumunda kalmıştım. O yüzden önce balımızı ekliyoruz ki sonra az gelirse devamını ilave edeceğim.
Şimdi balı iyice karıştırdım. Mesela bana tatlısı çok az geldi. O yüzden biraz daha, yani neredeyse bir yarım kap daha ben ilave edeceğim. Siz de mutlaka tadına bakın. Evet, temperlemesini de güzelce yaptığımız çikolatamızın içerisine şimdi fıstıklarımızı ilave ediyoruz. Benimki fıstıklı çikolatadan daha çok çikolata <laughs> fıstık olacak gibi gözüküyor şu an. Ben bu durumda işte altına gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdiğim bir borcama döküyorum ve orada muhafaza ediyorum. Evet, sevgili çikolatamızı zaten yemişleri, kuru yemişleri koymadan önce içine yeterince soğutmuştum. Ona dikkat edin hani. Çünkü bu buzdolabında donan bir karışım. O yüzden siz de biraz oda sıcaklığına gelmeden dolaba koymayın lütfen. Evet, şimdi çikolatamız hazır. Bunun oda sıcaklığına gelmesini bekleyip ardından da buzdolabına kaldıracağız. Çikolatamız 2 saat kadar donmuş oluyor. Onu yağlı kağıttan çevirip tersine alıyorum ben. Bu noktada eğer isterseniz zevkinize göre üzerine bir şeyler ekebilirsiniz. Özellikle dövülmüş Antep fıstığı gayet güzel oluyor ama ne yazık ki bizde bu sefer öyle bir şey yok. O yüzden ben biraz daha kakao serpmek istiyorum. Kakaoyu eğer böyle çay süzgecine dökerseniz benim gibi daha rahat serpebilirsiniz. Evet, bu çikolatayı yapmanın en sevdiğim yanı onu kesmek. Keserken videoyu çekmiştim. Ama nasıl olduysa kaybolmuş kendisi. Evet, yani hani ben böyle gelişigüzel parçalamayı seviyorum. Benim gibi böyle tepsiye dökmek yerine silikon kalıpları da dökebilirsiniz bu arada. Benim silikon kalıplarım şu an bir arkadaşımda olduğu için onlara dökemedim. Böyle tepsiye döktüm. Gördüğünüz gibi son derece güzel, fıstıklı ve değişik kıvamlı bir çikolata olmuş. Herkese afiyet olsun.